Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı Dinç, Çağrı CD, CD Estetika, CD Lens, ne demek istiyorsanız. Şu anda gülerek bu açılışı yapıyorum. Çünkü bu açılışı videoya başladıktan 35 dakika sonra falan yapmaya başladım. Çünkü bu kamerayı açmamışım, kaydetmeye basmamışım. Sabahtan beri de kamerada kendime bakıyorum, konuşuyorum. Kırmızı noktanın yanıp yanmadığına hiç bakmadım. Amatör.
From Izmir to Düsseldorf.
Video çekmiyordum ama geri döndüm. Bugün Türkiye, Almanya eğitim karşılaştırması yapacağım. Ama bu eğitim karşılaştırmasını tabii ki de kendi tarzımda yapmaya çalışacağım. Sadece kendi değerlendirmelerime ve kendi tecrübelerime göre değil, tam tersi geriye kalan bütün benim tanıdığım buraya gelen Türk öğrencilerin tecrübelerine göre daha çok konuşmaya çalışacağım. Ben 9 Eylül Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı okuduğum bir dönem, çünkü ders yenileme haftamı kaçırdım. Ama Almanya'dayım. O yüzden böyle salak salak hatalar yaparsanız kendinizi suçlamayın. Sağdan yandan çok fazla ses çıktığının farkındayım ama bununla ilgili hiçbir şey yapamıyorum. Sürekli bu kameraya bakma ihtiyacı duyuyorum çünkü bu kamerada kendimi görüyorum. Benim okuduğum Hochschule Rhein-Waal'da okuyan ya da Aachen Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerin tecrübelerine göre konuşmaya çalışıyorum. Türkiye'de 9 Eylül Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, ODTÜ, Hacettepe gibi devlet üniversiteleri veya İzmir'deki Yaşar Üniversitesi gibi üniversitelerden gelip de burada eğitim gören insanların tecrübeleriyle kıyaslamaya çalışacağım. Bu tecrübeleri kıyaslarken öncelikli olarak ön yargılı olmayın çünkü genel olarak benim üniversitem Hochschule Rhein-Waal'la karşılaştıracağım. Ama benim üniversitem Almanya'daki en kötü üniversite demeyeyim de yani hani en iyi üniversiteler kısmına geldiğinizde hani böyle Google'da ikinci sayfaya geçiyorsunuz, üçüncü sayfaya geçiyorsunuz ya, bir süreden sonrasına asla kimse bakmıyor. Sanki benim üniversite böyle bir liste yapılsa kimsenin asla gelmeyeceği kadar ileride bir yerdedir diye tahmin ediyorum ben en iyi üniversiteler arasında. O yüzden benim üniversiteyle ODTÜ'yü karşılaştırmam aslında ne kadar da buranın eğitiminin iyi olduğunu göstermeme sağlayacak. Çünkü buradaki kötü üniversitelerden bir tanesiyle kıyaslayacağım bir üniversite Türkiye'nin en iyi üniversiteleri. O yüzden konumuza dönecek olursak. Bunun dışında da İstanbul Eğitim Enstitüsü'nde ben çok fazla sertifika programına katıldım. Bunlar ücretsiz sertifikalar. Bir hafta sadece alıyorsunuz ama kendinize verdiğiniz zaman gerçekten kendinize bir şeyler katabiliyorsunuz. Ben sosyal medya analiziyle ilgili ya da SEO, işte Search Engine Optimization ile ilgili falan çok fazla eğitim aldım ve kendime bunları kattığımı düşünüyorum. Bu yüzden de bu yola giriyorum şu anda artık yani sonunda. Umarım bir yerlere varabilirim. Umarım ünlü bir tasarımcı da olabilirim. Umarım ünlü biri de olabilirim. Dünyaca kendi başarılarımı elde edebilirim. Göreceğiz. Ama bunların hepsini attım cebe çünkü beyin bedava. Neden yapmayayım?
Siz de yapın. Kendinize eğitin. Ve Almanya bu konuda muhteşem. Eğer size birinin mal gibi sen sadece böyle öğrenebilirsin, kafanıza vura vura işte ben her şeyi biliyorum tarzında bir eğitiminden bıktıysanız Almanya. Çünkü Almanya'da öğretmenler sana senin bir şeyi nasıl öğreneceğini öğretiyor. Öğretmenlerin tek amacı bu. Sana bir şeyleri öğretmek değil. Seninle birlikte bir öğrenme yoluna giriyorlar. Seninle birlikte ben bunları bunları biliyorum. Sen öğrenirken benden her istediğini sorabilirsin ama ben sana bir şey öğretmiyorum. Sen öğreniyorsun mantığında. O yüzden Almanya'daki işte Münih Teknik Üniversitesi'dir falan böyle çok büyük üniversitelerle benim Hochschule Rhein-Main, yani Hochschule dediğimizde uygulamalı eğitim, Türkiye'deki direktman dümdüz çevirdiğiniz zaman yine yüksek okul oluyor. Hani uygulamalı öğrenim olduğu için 2 yıllık mantığında oluyor ama değil. Yani 2 yıllık okullar gibi burada bir uygulamalı eğitim var ama sen normal bachelor lisans okuyorsun. 4 yıl sonunda bu lisansını alıyorsun. Bachelor of Science, hani bilim okuyorsan science'ını alıyorsun. Master yapıyorsan master'ını yapıyorsun. Bu üniversitede de yine master yapabiliyorsun. Sadece üniversitenin uygulamalı olması demek sen her şeyi yaparak öğreniyorsun demek. Ve bu benim gibi bir bölümde çok önemli bence. Ama bu benim gibi bir tasarım bölümü olmak zorunda değil. Şu anda kuzenim sürdürülebilir tarım okuyor. Sustainable Agriculture. Bu da Bachelor of Science. Yani bilim lisansı direktman sen lisans aldığın zaman BSc yazıyor orada. Onun dışında kuzenimin kız arkadaşı ama insanlara hep kuzenim derken aslında ondan bahsediyorum. Çünkü Elif Kalp. Şu anda ablam bu bölümü okudu, dövecek beni. Gender, Women Rights and Gender Equality. Kadın hakları ve eşitlik bir şeyler. <laughs> Onun okuduğu bölümde Civil Work, tamam mı? Bunu öğreniyorlar. Sosyoloji bölümü. Yani tamamen tarihsel, sosyoloji olarak insanlığa ne yardımımız olabilir, insanlığa biz nasıl yardım edebiliriz bunu öğreniyorlar. Bambaşka bir şey. Onun dışında Business Administration, hani direktman uluslararası şirket yönetimi, uluslararası yönetim okuyan, iktisadi bilimler okuyan arkadaşlarım da var. Psikoloji okuyan arkadaşlarım var. Yani bizim okulda zaten bir sürü bölüm var. Hani bunların hepsi uygulamalı öğretimde. Ama bizim okulun dışında da Aachen Üniversitesi'nde okuyan da arkadaşım var. Ya genel olarak zaten bahsetmeye çalışıyorum. Ve herkesin söylediği şey burada öğretmenler gerçekten yardımcı senin öğrenimine. Sen öğretmene ben bir şeyi öğrenemedim dediğinde öğretmen sana YouTube videoları atacak. Şu konu üzerinde kendimi daha çok geliştirmek istiyorum ya da ben bu konu üzerinde tez yapacağım ya da ben mezun olunca bu konu üzerinde öğretim görmek istiyorum İşte master yapmak istiyorum ya da akademisyen olmak istiyorum falan. Bu tarzda öğretmene yaklaştığınız zaman öğretmen size bütün makaleleri, bildikleri her şeyi önünüze dökecekler yani. Yani yanlış anlaşılmasın, öğretmenler gerçekten güzel eğitim veriyorlar. Geri bildirim alıp bu geri bildirimi sana sunup geri bildirim alıp geri bildirim verip sürekli ileri geri ping pong gibi bir eğitim mevcut. Bu zaten çok güzel. Bu yüzden adamlar eğitimi çözmüşler. Bu yüzden Almanya'da eğitim bu kadar güzel. Ama eğitim zor. Neden zor? Çünkü öğreniyorsun. Çünkü Türkiye'deki gibi öğretmenin kaprisleriyle uğraşmıyorsun. Eyvah, kaydı açmamışım. Sürekli sabahtan beri oraya bakıyorum. <laughs> Evet, Almanya'da eğitim zor. Neden zor? Çünkü gerçekten bir şeyler yaparak öğreniyorsun. Sikko sikko kitaptan okuyup da öğrenmiyorsun. Teorik bir şeyler öğreneceksen teorik güzelce öğreniyorsun. Tarihi araştırıp da öğreniyorsun. Tarihteki insanların çektiklerini öğrenip de öğreniyorsun. <laughs> Benim sınıflarım mesela genel olarak 15-20 kişilik. Biz 30 kişiyiz. Ama çoğu derste 20 kişi falan oluyor. Çünkü dersler yine seçmeli gibi düşünün yani. Öyle bir şey oluyor. O yüzden farklı oluyor. Ben şu ses kaydını bir kaydedeyim. Artı. Öğretmenler sizin ödevlerinizle ilgileniyorlar. Sizin yaptığınız yanlışlarla ilgileniyorlar. Öğretmenler bizim öğretmenlerimiz mesela. Benim bölümümde proje dersleri var. Projelerin tanesi 10 kredi. Yani 6 tane projeyi bitirmen lazım mezun olabilmen için, staja gidebilmen için de. Ve bu projeler muhteşem.
Şimdi önümüzdeki birkaç dakika tasarımdan çok fazla bahsedeceğim çünkü bunda benim çok tecrübem var. Ama siz benim eğitimimle ilgili fikir sahibi olmak yerine genel olarak Almanya'da eğitimin nasıl işlediğini anlayabilirsiniz bu anlattıklarımdan. Bunun dışında da başka bölüm okuyan arkadaşlarımın tecrübelerinden de bahsedeceğim. Türkiye ile kıyaslamadan bahsedeceğim. En sonda Almanya'nın eksilerinden bahsedeceğim.
Projelere sen 3. dönemken başlıyorsun. Ablam 7. dönemdeyken bir tane proje aldı mesela. 3. dönemden biriyle ablamı eşleştirdi öğretmen ve öğretmen demiş ki yani herkese 7. sınıflara siz o 3. dönemleri öğreteceksiniz. Ablamın da bir şeyler öğrenmesi lazım. Çünkü o projeyi almasının sebebi zaten o konuya ilgi duyması. Çünkü proje dediğimiz şey her dönem 4-5 tane proje oluyor bizim bölümde. Bu projeler arasında sadece 2 tanesini seçebiliyorsun maksimum. Ve iki tanesini de vermek zorunda değilsin. Hangisi kafana yatarsa, hangisi sana daha iyi geliyorsa yani o projeyle cebelleşiyorsun bir dönem boyunca. Ve dönemin sonunda teslim zamanı geldiği zaman bu projelerde geçen sene Haziran ayında biz bir tane galeri sergisi yaptık. Galeriyi açacağımız haftadan bir önceki hafta 30 saat, sonraki hafta neredeyse 40 saatin falan bir tane derse gitti. Sadece bir proje. Projelerden bir tanesi No Way, yol tasarımı, bir tanesi de yapay zeka ile ilgili. Geçen sene bir tanesi fotoğrafçılıktı. Tamamen fotoğraf kitabı yaptık. Benimki burada duruyor. Bunu da görülüyor mu bilmiyorum. Şu. CD logosu zaten ben. Onun dışında video motion'lar oluyor. Animasyon yapan oldu. Brand identity her zaman oluyor. Marka kimliği tasarlıyorsun. Şimdi artılara devam ediyorum. Az kişi olmak demek siz ben işte parmak kaldırmayayım, ben böyle kıyıda köşede takılayım, bunu yapamazsınız. Bu eksilerinden bir tanesi.
Size göre. Kime göre? Neye göre? <laughs> Çünkü bana göre bu bir eksi değil. Ama kuzenim de arkadaşlarım da bundan yakındılar. Hani az kişi olduğumuz için özel üniversite gibi zaten hani dershane mantığında oluyor birazcık. O yüzden az kişi olduğu için herkes derse katılmak zorunda gibi hissediyorsun. Çünkü sunum çok fazla oluyor. Sunum olduğu için sen sosyal anksiyeten varsa bununla başa çıkmayı öğrenmen gerekiyor ya da derslere gitmiyorsun. Sonra derslerden geri kalıyorsun. Sonra çok az kredin oluyor. Sonra şu andaki gibi götünü yırtıyorsun ki yakalayasın. Ama yakalarsın. Çünkü güç sende. <laughs> Çok cringe hissettim bunu söylerken. Öğretmenlerle birebir ilişkin çok oluyor. Mesela kuzenim söyledi, bir tane arkadaşı hiç <laughs> kasmadan bok gibi bok kokan pis evine bütün sınıf arkadaşlarını ve öğretmenlerini çağırmış. Ya da öğretmenini çağırmış, anlamadım onu. Ama yani hani böyle yemek falan verilmeli, yapılıyor. Normalde öğretmenlerin kafasına göre değişiyor bu. Çünkü bizim bir tane tarih öğretmenimiz var. Çok seviyorum onu. O kadın derslerden sonra bağımsız olarak dersten oturup kantinde işte sohbet, muhabbet, tarih konuşmayı çok seviyor böyle. Ama ders gibi değil böyle. Gayet oturuyor, insanları hepimizi dinliyor. Çizim öğretmenimiz her dönem sonundaki bütün sınıfa dondurma ısmarlıyor. Birlikte bir şeyler yapıyorlar. Tasarım falan konuşuluyor. İşte diğer öğretmenimizle Christmas yemeği yapmıştık. Okulda yapmıştık ama yine de yani eğlenceli olmuştu. Öğretmenlerle bir şeyler yapılıyor. Müze gezileri oluyor. Bu çok önemli bence yani. Bizim gibi bir bölümde okuyan insan için senin vizyonunu açabilecek işler çok önemli. Çünkü sınıfımız bizim 20-30 kişi. 20-30 kişi olduğu için öğretmenle birebir ilişkiniz çok güçlü oluyor. Hani bu bir artı ama aynı zamanda da öğretmenle ilişkiniz dışında da öğrencilerle de ilişkiniz iyi olması gerekiyor. Çünkü siz sınıf önünde konuşmayı hiç sevmeyen biriyseniz o zaman yanıyorsunuz. Çünkü konuşacaksınız yani sunumlar, proje sunumları her zaman insan içinde. Bizim bölümümüzde özellikle tasarımcı olacaksan insan içinde konuşman çok önemli. Ama sen bu şekilde zorla, zorbalana <laughs> zorbalana öğretmenler tarafından sınıf önünde konuşuyorsan da o zaman gerçek hayata çok hazır bir şekilde başlayabiliyorsun. Çünkü gerçek hayata geldiğin zaman sen yine müşteriye pitch yapman lazım. Ya da sen büyük bir ekipte çalışırsın. İnsanlar senin fikrini beğenmez. Sen fikrinin niye iyi olduğunu dayatırsın. Bunu da ablam daha yeni söyledi. Yani Hacettepe Üniversitesi'nde Almanca mütercim tercümanlık mezunu ablam. Burada benim bölümümden mezun şu anda. Tezini yazıyor. Yani mezun olmak üzere. Ne demişti? Hemen kesin kes. Dedi yani Türkiye'de yalandan bir sunum verdiklerinde 3C sınıfından Ece gibi hissediyordum. Ortam çok çiğ, kıkırdayan öğrenci doluydu. Q&A diye bir şey yoktu. Bu çok önemli yani soru cevap. Biz her sunumumuzu yaptığımızda sunumdan sonra öğretmen soru soruyor ve öğretmenin soru sormasına sen cevaplar verdiğinde başkaları da katılmaya başlıyor. Türkiye'deki gibi evet sorusu olan var mı? Yok. Tamam geç yerine diye bir şey yok. Bunun şarjı bitti.
Ben soru sormayı çok seviyorum. Ablamın tecrübesinden yine devam edecek olursam işte burada hayatımda yapmadığım sunum yaptım dedi. Ve bu bir noktada soru geldiğinde hiç çekinmeden konuşmaya getirdi. Biz daha birinci dönemde birinci ödevlerimizi verirken öğretmen şey sormuştu. Siz bu projeyi bitirdiğiniz zaman, yani bu ödevi verdiğiniz zaman auditoriumda bütün işte öğrencilere hani 300-500 kişiye şey yapmaya var mısınız? Sunum yapmaya. Ve şok olmuştuk. Hani birinci sınıf öğrencisine bunu nasıl soruyorsun birinci dönemde diye. Ben tabii ki demiştim. Herkes de hayır demişti. O yüzden yapmadık, çok üzüldüm. Neyse. Ablam kendisi yeni stajını bitirdi. Stajda yaptığı logoya bok attıklarında kendi ideyasını, kendi fikrini piçlemeyi, hani başkalarına diretmeyi, lafı ağızlarına tıkıp logoyu kabul <laughs> ettirmeyi buradan öğrendiğini söylüyor mesela. Ablamın şeylerini okuyorum direktman. İlk senelerde sınıfta ne dedim ya öyle diye uyku uyuyamıyordum. Gittikçe geçti o. Profesyonel anlamda bu eğitim sistemi beni yeteneklerimden böbürlenmeyi kafama soktu. Bu çok önemli bir şey. Kendinize güvenmenizi sağlıyor. Gerçekten Almanya'daki bu eğitim sistemi öğrendikleriniz ve kendi yaptıklarınızla ilgili böbürlenmeyi, emin olmayı size öğretiyor. Çünkü Türkiye'de öğretmenler o kadar zorbalıyor ki öğrencileri. O kadar yani siz hiçbir boka yaramaz itin götüsünüz. Biz her şeyi biliyoruz. O yüzden ne dersek odur mantığı var ki öğretmenler tarafından. Sen hiçbir zaman kariyer hayatına hazır hissetmiyorsun. Çünkü ulan ben hiçbir şey bilmiyorum gibi hazırlanıyorsun. Ben şu an yani daha ikinci sınıfı yeni bitirdim ve biri beni koysa tasarım stüdyosuna 10 yıllık tasarımcının yanında tabii ki de bir şeyleri öğrenmek çok isterim başkalarından. Ama kendimden emin olduğum konularda da birinin beni sorgulamasını sağlamam yani. Hani bunlar çok önemli. Çünkü o kadar çok pratik, o kadar çok yapıyorsun, yapıyorsun yaptığın işi ki sen profesyonel hayata geldiğin zaman yapman gereken şeyleri yaparken ikinci defa düşünmüyorsun. Bu çok güzel. Almanya'da tamamen kişisel öğrenim üzerinden yürüyor. Bu iş yerlerinde de aynı şekilde bu arada. İş yerlerinde yani ben mesela çalışmıştım. Çalışmadan önce bizim bir ay eğitim dönemimiz vardı. Bir aydan sonra 2 hafta boyunca da shadow work yapmıştık. Yani gölge oluyorsun sen, başkalarının konuşmalarını falan dinliyorsun sadece. Sonrasında anca işi şey yapıyorsun. Sonra kripto şirketine girdim. Orada bir hafta. Hani bir haftada sana bütün eğitimleri tık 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 verip haydi sen sahaya çık, hata yapma. Yapa yapa öğrenirsin mantığı işliyor. Almanya'da hani şu anda da mesela çalıştığım yerde de barda çalışıyorum ve yani bar bana teslim ediyorlar. Çok fazla para dönen bir şirket, lüks bir yer ama eğitimim benim 2 saatti. Hani Almanya'da çok fazla bireysellik zaten mevcut. Bunu başka konular videolarımda da değindim zaten. Değinmeye de devam edeceğim. Almanya bireysel bir ülke ama bu da senin bireysel olarak güçlü olmanı sağlıyor. Türkiye'de eğitim tam tersi tarafta boğucu bir eğitim mevcut. Çünkü öğretmenler sürekli sen hiçbir işe yaramazsın, sen hiçbir şey bilmiyorsun, biz her şeyi biliyoruz, biz en iyisiyiz diye kafana iteledikçe sen de hiçbir şey bilmediğine inanıyorsun.
Burada hiç böyle bir şey yok. Öğretmen yani bana ne diyor? Hani sen öğrenmişsin, öğrenmemişsin, ben maaşımı alıyorum diyor. Ben sadece yapmam gerekeni yapacağım. Senin sonuna kadar yanında olacağım. Sen bana her sorduğun soruya cevap bulmaya çalışacağım. Öğrenmediğin şeyleri sana öğretmeye çalışacağım. Her istediğin konuda sana sonsuz kaynak sunacağım. Okulumuzun kütüphanesindeki kitabından kendi öğrenim hayatındaki kullandığı materyallere, YouTube videosundan makalelerine her şeyi senin önüne sunacağım. Ama sen öğrenmezsen de sen öğrenmeyeceksin. Sana gelip de sen bunu nasıl öğrenemedin diye ben sormayacağım yani. Sadece öğrenmene yardımcı olacağım. Hani bunu çok anlaşılır bir şekilde mi söylüyorum bilmiyorum da bu iyi bir şey. Hani eksi olarak söyleyeceklerim arasında 10 kişinin altında olduğu zaman sınıflar ben mesela kendimi kötü hissediyorum. Çünkü bütün öğretmenler beni şu an tanıyor. Okulda aktif biriyim. Genel olarak da zaten görüyorsunuz. Hiç susmayan biriyim. Okulda da böyle olduğum için öğretmenlerle aram iyi benim. O yüzden de dersleri bir anda fazla kapmaya başlıyorum ben. Hani bunu azaltmaya çalışıyorum ama azalttığım zaman da sınıfta başka kimse konuşmuyor. Hani birinci dönem derslerine de giriyorum mesela. Şaka yapmak istediğimde şaka yapıyorum. Üçüncü dönemde de aynı, beşinci dönemde de aynı. Şu an yedinci dönemden de ders alıyorum. Ben böyle saçma bir şey yapıyorum bu dönem. Ama yani 10 kişinin altında olduğu zaman birazcık sıkıcı oluyor. Nasıl diyeyim? Ev ortamı gibi oluyor. Derse saygın, öğretmene saygın azalıyor. Bu da olmamalı bence yani. Hani ben de en azından öyle. O yüzden 30 civarı çok iyi. Çünkü 30 civarında herkes çok yaratıcı. Herkes bambaşka bir bakış açısından aynı şeyleri yapıyor ya da bambaşka şeyleri yapıyor. Bu da birbirinizden çok fazla şey kapmanıza sebep oluyor. Bu güzel. Ama herkes böyle olmak zorunda değil. Yani ben grup çalışmalarını seviyorum. Ama grubuna göre. Diğer arkadaşlarım grup çalışmalarına nefret ediyor. Yani benim de nefret ettiğim grup çalışmaları, grup projeleri tabii ki de oldu ama bunun sebebi çoğunlukla öğretmen oldu. Çünkü öğretmen benden daha az biliyordu mesela. Daha ilk dersimizde dedi ki ben ilk defa böyle bir grup projesi aldım. Normaldeki projelerimde herkese bireysel görevler veriyordum. Şu an birlikte çalışacağız. Ama hiçbir fikri yok. Takım halinde nasıl çalışacak, nasıl yönetecek. Hani küçük gruplara böldü, küçük grupları da yönetemiyor. Ama benim gibi insanlar hiç susmadığı için bu konularda gelip de önemli yerlere şikayet ettiği için o adam şu anda bir daha bizim derslerimize girmiyor. Yani öğretmenle üniversite bağını kopardı. Bunun gibi öğretmenler gidiyor geliyor. Çünkü bizim üniversitemiz çok eski bir üniversite değil. Burada işte benim üniversitem gibi yeni üniversitelerle köklü üniversiteler arasındaki uçurum çıkıyor. Yani bunda da yine artı eksi diyebilirsiniz. Çünkü benim üniversite yeni bir üniversite. 10 yıllık mı ne bir üniversite? 10-15 yıllık öyle bir şey. 2009 mu 2012 mi neydi yani ilk öğretim yılı. Böyle olduğu için üniversitedeki öğretmenler de hala öğreniyor. Üniversitedeki öğretmenler de hala daha sisteme geliştirmeye çalışıyorlar. Çok iyi öğretmenler de üniversiteden bıkmış oluyor, gidiyorlar. Bizim çok sevdiğimiz bir tane profesör Aachen Üniversitesi'ne gitti. Ama büyük üniversitelerde, köklü üniversitelerde böyle değil. Yıllardır bazı üniversitelerde yani onlarca belki 100 yıldır ilerleyen bir sistem var. O yüzden o ilerleyen sistemi sadece üstüne kata kata geliştire geliştire devam ediyorlar. Ama zaten temeli sağlam. Hani burada uçurum çıkıyor. Ama eksi yandan bakarsan da bizim üniversite hala yeni bir üniversite olduğu için öğrencilere çok değer veriyor. Öğrencilerin söylediği şeylere çok değer veriyor. Üniversitedeki öğretmenlerin nasıl bize eğitim sağlayacağını, bize nasıl hitap edeceklerini, nasıl bizimle çalışacaklarını biz onlara gösteriyoruz. Doğru yerlere şikayetleri yaparak. Hemen böyle bir öğretmen salakça bir şey söylüyor, bir şey yapıyor. Hop hep birazdan bir tane mail hazırlıyoruz. Herkesi CC'liyoruz. Herkes imzasını atıyor. Tak dean'e ya da bölüm başkanına atıyoruz. Bir hafta sonra o öğretmen tam tersi bir şekilde yaklaşıyor bize. Ya da bir sonraki dönem o öğretmen olmuyor bile. Şu anda da olan o yani gerçekten birçok öğretmenden kurtulduk. Benim birinci dönemimden beri cinsiyetçi bir öğretmeni kulağa çok çekildi. Irkçı bir tane öğretmeni ablamlar kovdurdu. Hani kök, hani eksileri artıları. Ama ben üniversitemi seviyorum çünkü üniversitedeki öğretmenleri seviyorum, öğrencileri seviyorum. Ama üniversite ortamı denilince Türkiye. Almanya'da zaten bütün öğrenciler dünyanın en güçlü pasaportunu ve dünyanın en güçlü ekonomisine sahip oldukları için fıtır fıtır geziyorlar. Almanlar Fransa'daki festivale gidiyor, İspanya'daki festivale gidiyor, sonra Avusturya'daki festivale gidiyor, sonra İngiltere'ye gidiyor. Fıtır fıtır geziyorlar. Çünkü hem bok gibi para var, paraları çok güçlü, hem de pasaportları var. Hiçbir dertleri yok. Bizde böyle bir şans olmadığı için bizim ülkemizde genel olarak üniversite ortamları daha da gelişmiş oluyor. Ve üniversiteler büyük. Çok köklü üniversite olmayan üniversitelerin devasa kampüsleri yok yani. Mesela ODTÜ ile karşılaştıracak olursak inanılmaz bir öğrenci ortamına sahip, kimsenin yargılanmadığı bir kasaba benim gözümde. Ben hiç ODTÜ'ye adımımı atmadım. Ama ODTÜ'lü insanların o yaşamını çok kıskanıyorum. Çünkü ODTÜ hayatı var yani. ODTÜ hayatı diye bir şey var. Çok isterim bir gün ODTÜ'de bir şeyler yapmak, ODTÜ'deki öğrencilerle falan. Son olarak da lisans tezi yazmayı burada öğrendiğini söyleyen canım kuzenim var. Çünkü adam yüksek lisans okudu. 9 Eylül ve Ege'de yani lisans ve yüksek lisans yaptı. Şu anda burada lisans okuyor ve diyor tez yazmayı ben yeni öğrendim diyor. Ne citation yapmayı ne referans göstermeyi bilmiyorduk. Biz burada öğrenmişiz yani diyor. Öğretmenler de o kadar kalitesizdi ki Türkiye'dekiler. Onlar da bizim neye yanlış yaptığımızı bilmiyorlardı. O yüzden geçiriyordu gidiyorlardı diyor. Burada bizim direktman herkese açık yani üniversitenin bütün öğrencilerine açık zaten. Academic Writing diye ders var. Sen Moodle'dan alıyorsun. Bunun YouTube'ları falan da var. Ve sen makale yazıp insana, öğretmenlere attığın zaman bu sözelci öğretmenlere attığın zaman öğretmenler nerede yanlış yaptığını falan anlatıyorlar.
Genel olarak öğreniyorsun. Son olarak bahsedeceğim bir tane eksi var. Almanya'nın standartlaşma sorunu. Bu ne demek? Bizim üniversiteler ÖSYM'ye bağlı. Bizim liseler MEB'e bağlı. Burada böyle bir şey yok. Her üniversite, her lise yine bireyselleşme gibi yani. Hepsi tüzel kişi olarak davranıyor. Yani ben okula girerken mesela üniversite başvurusu yaptığımda 5 yıl uğraştım ben Almanya'ya gelebilmem için. Hani bunun ilk 3 senesi kendi hatam çünkü yeterli lisansım yoktu, yeterli eğitimim yoktu Türkiye'de. İlk sene başvurduğumda portfolyoma götüyle güldüler, çok haklılar. Yani götüyle gülmediler, almadılar da ben şu an götümle gülüyorum o ilk başvurduğum portfolyoya. Değineceğim konu şu. Ben en son başvuru yaptığımda Almanya'da üniversiteme kabul edildim. Cebime bloke hesap parası kenara koydum. Babam sağ olsun. Portfolyomu verdim. Portfolyom kabul edildi. Üniversiteden başvuru yaptım. Belgelerim kabul edildi. Üniversite dedi buraya gelebilirsin. Vizeni al. Ben vize almam için Yunanistan yani Almanya'nın ÖSYM gibi bir şeyi başvuruları yaptığımız yerden belge bekledim. Bu belgenin çıkması 2 hafta yerine 2 ay sürdü. Çünkü pandemi var. Ne koy? Pandemiden dolayı adamlar grev yapmaya karar verdi. Bu yüzden de 2 ay sürdü. Normalde 2 haftada çıkması gereken şey. Ben her gün okula dedim ki bakın dedim zamanında çıkmayacak dedim. İşte ben başvuruyu Temmuz'da mı ne yaptım? Okulda Ekim 29'a Kasım 29'a mı ne almıştı şeyi? Kayıt tarihini. Kayıt için tek bir ihtiyacım var yani. Her yerden kabul edildiğini zaten biliyor. Üniversite bu belgelerin hazır. Ben de hazırdı. Bir de diyor vize. Bizim üniversiteden kayıt yapıldığı zaman bize bir tane belge verildi resmi olarak. Üniversiteye katılım tercihendir. Eğitimlerin hepsi online'dır. Ama Almanya'da olursanız iyi olur. Bunu anlatan bir tane belge sundular bize. Yani bir dönem boyunca %100 bütün dersler online. Ben bunlara diyorum ki bakın diyorum bütün derslerim online. Ben şu anda dersleri alıyorum bu arada. Okul dönemi Ekim, Eylül'de falan başlıyor, Eylül'ün ortasında. Ben Kasım'a kadar başvuru yapıyordum yani. Benlik hiçbir şey yok. Almanya konsolosluğuna vermişim bütün belgelerimi. Ben vize bekliyorum. Pandemiden dolayı konsoloslukta da bütün işlemler çok uzun sürüyor. Zaten üniversite hayvan gibi geç vermiş belgelerim. Her gün adamlara diyorum ki bakın diyorum zaten okul online, niye böyle bir gereksinim sunuyorsunuz? Benden niye vize istiyorsunuz? Yani vereceğim zaten, vize çıkacak. Her şey sorunsuz gidiyor. Kayıt tarihiniz belli. Beni kayıt edin. Ben size sunacağım. Ulan sunamazsam beni okuldan atın yani. Nedir derdiniz? Yok diyorlar. Bizim kuralımız bu. Bizim kuralımız bu. Zaten Almanların bu sıfır esnekliği var ya. Her zaman böyleler. Yani bir gıdım fazlasını düşünemiyorlar adamlar ya. Nasıl yani, kural kuraldır. Kuraldan çok kuralcılık. Hepsi polis. Sıfır ırkçılık. <laughs> Ama adamlar kabul etmediler. Ve bana dediler ki düz bizim eyaletimizin gereksinimi bu. Şimdi bana bunu dedikleri gibi ben gittim Duisburg Essen Üniversitesi'ne, dedim ki ben böyle böyle sizin üniversitenize kabul edildim. Böyle bir şey yok. İşte salladım bütün şeylerimi. Ama dedim üniversiteden benim belgelerim geç çıktı grevden dolayı. Enrollment tarihini ileri almanız mümkün mü bundan dolayı?
Bana bir tane mail geldi. Bizim üniversitemiz online olduğu için bu dönem böyle bir gereksinim sunmuyoruz. Ben de Duisburg-Essen Üniversitesi'nde dedim ki benim ama arkadaşlarım şu şu üniversiteye, benim üniversitemden bahsediyorum, Hochschule Rhein-Ruhr'dan. Oraya girdiklerinden bahsettiler. O üniversite dedi ki eyalet dolayı gereksinimleri. Ben Almanya'ya geldiğim zaman siz bana demeyin yani sizi üniversiteye alamayız çünkü böyle böyle bir gereksinim var işte eyalet dolayı. Duisburg-Essen Üniversitesi bana dedi ki bizim eyaletimizde böyle bir gereksinim yok. Ben bu maili aldım. Hani resmi adresten resmi adrese direktman benim üniversitenin bölüm başkanına attım. Bizim üniversitenin öğrenci işlerine attım. Bizim üniversitede bölümle ilgili herkese attım CC'leyerek. Dedim ki siz bana eyalet dolayı böyle bir gereksinim olduğunu söylediniz. Böyle bir gereksinim yok. Ben ne bok yiyeceğim? Siz bana niye yalan söylüyorsunuz? Bu nasıl bir kural? Sizin yüzünüzden bir yılım yanacak. Bana verdikleri tek cevap şu. Umarız tarihinde çıkar. Benim pasaportum üniversite kayıt tarihinden tam 3 gün sonra elime geldi. 6 aylık öğrenim vizesiyle birlikte üniversiteye attım. Üniversitem bana dedi ki Hochschule Rhein-Waal, üniversitemizin kayıt tarihi maalesef sona ermiştir. Sizi seneye görmek üzere. Benim böyle bir senem yok oldu. Almanya'nın eksisi bu. Kendi aralarında standartlaşma sorunu var. Bunu ulaşımda da görüyorsunuz. Bunu eğitimde de görüyorsunuz, kariyerde de görüyorsunuz, her yerde görüyorsunuz. Hiçbirinin birbirinden haberi yok. Herkes kendi kafasına göre kural yazıyor. Bu kuralları hiç kimse sorgulamıyor. Çünkü sıfır esneklik payı var, sıfır adaptasyonları var. Hiç kimse hiçbir şeyi sorgulamadıkları için 100 yıldır olan kuralları aynı oldukları gibi devam ettiriyorlar. Kurallar değişmiyor. Çünkü kuralları çok seviyorlar. Kurallara göre yaşıyorlar. Hayatları sadece kurallar üzerine kurulu. Kurallardan başka hiçbir şey bilmiyorlar. Kural, kural, kural. Teşekkürler dinlediğiniz için. Ben Çağrı Dinç, Çağrı CD, CD Estetika, CD Lens. Herkesin ismini şu anda geçiriyorum ya da açıklamalara ekliyorum. Teşekkürler. Herkes bana bütün geri bildirimlerini verdiği için. Bana abone olan 18 kişiye teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Geriye kalanlarınız da umarım abone olursunuz. Umarım bu videoda yeterince insan tarafından dinlenir. Çok uzun olduysa kusura bakmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bunlara robot gibi herkes tekrar etmek zorunda. Ciao.
From Izmir to Düsseldorf.
Allah.